Necmi~oyunda kanalına hoş geldiniz. Necmi~oyunda kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore İslam'ın saatine göre üçüncü bölüm. Evet. Aha koyun. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bildiğiniz gibi en son en son bölümde yıkık portal bulmuştu. Onu saymıştık. Yağmur yağıyor. Neyse ben hemen yazayım. Çabuk. Allah Ukber. Çabuk. Tamam tamam. Öl öl öl. Lütfen öl. Ne olur öl. Öl kaç. Bir tane yemek. Hayır. Dur. Bismillah. Bismillah direkt yedim. Bu arada kanala abone ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı. <gasps> Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız böyle videodan abone olursunuz. Hayır. Hayır. Ha, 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 baba. Kaç. Kaç. Lütfen ölmeyelim. Ne olur ölmeyelim. Lütfen. Ne olur. Kaç. Kapat. Oh. <laughs> Çok korktum lan. Oh. Üstümde mi? Yatağım üstümde mi olur? Ödüm koptu. Of of. Aslında yeni yeni şeye başlamak zorundayız. Ya böyle neden ya? Of of. Ne güzel gidedik. Ya üstümde dedim. Bu kadar sansız birisi olamam ya. Of of. Neyse. Bir şey bir şey olmaz. Bir şey bir şey olmaz diyeyim. Bir şey olmaz. Videoda oynadığım hacdore video ay hacdore dünya dünya neyse. Evet, kurduk dünyayı. Hadi hızlı. Ay. Hızlı.
Hızlı. Hızlı, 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 hızlı. Hadi bebe, tamam anladım. Dünya online'ınızı ve taşı yüklemeden önce yedeklemeyi unutmayın. Yedeklemesem ne olur? O neyse. Bu arada arkadaşlar size kanallar gösterecektim. Yani şey, o en son bölümde unuttum. Şimdi göstereceğim. Onlara da abone olmayı unutmayın. Of. Beta filmine katıldığınız için teşekkürler. Rica ederiz. <laughs> Hadi be. Heh. Hoppala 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 hoppala. Dakika bir gol bir. Hemen yap yazalım. Gel buraya. Bir şey. Oğlum. Senin içinde de inek. İneğe üzüldüm, kaçamıyor. Bakın. Ama kırsam kaçacak. Bir tane et. Neyse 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 neyse. Domuzla gider misiniz? Hı hı. Yine Allah Ekber. Hemen yazalım. Allah Ekber. Gel buraya koy. Gel buraya. Gel buraya. Neredesin? Dur, namaz kılmayı unuttuk biz. bir, iki, üç, dört, beş. Na, unuttuğum namazlarda yani mesela iki tane unuttum. Yani bir tane unuttum. Bir tanesini kıldım. O namazda kılacağım. on tane toplam. Gel buraya. Oğlum boğulsana sen de. Boğul. Bekle. Aduket. Heh, aduk. Lan et. Etin kilosu olmuş dokuz yüz lira. O, olmaz olur mu ya? Hop söyledim lan. Oğlum ben nasıl öldüm ya? Of, çok iyi ilerliyorduk. Altın çapa ve altın kaskımız oldu. Olmuştu. Keşke açmadan önce yemek yeseydim. Ah ah. Neyse. Bir sürü odun kuralım.
Bekliyorum. Halen bekleyen ben. Oha. Maşallah. O kadar odun kesiyor. on. on tane odun. on bir, on iki, on üç. Toplam on üç tane odunumuz olacak. Şunları da alırız. Ya odu, omudumuz diyeyim. Onu odunum odu, odu, o, odunumuz. Heh, sonunda be. Heh, on üç tane odunumuz oldu. Baş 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 baş. Oh, zengin oldum. Bu odunları şimdi bir satarım. Bir tane daha sana satacağım. yirmi tane çubuk. Tamam. Şunu ortada koy. Şimdi bak bunları alacağız. Hop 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 hop. Bunu sonra da şöyle şey de alalım. Lan iki tane ha, balta yerine kazma yapan ben. Ya balta yerine ben nasıl kazma yapmışım aga ya. Ben balta al işte. Neyse, zarara uğradık. Dur, kazma iki tanesi atacağız. Çünkü şey yani anlayan var. Çünkü fazla da rahat yedik ya biz. Bunlar burada kalacak artık. Kazma gider misin? Hasbinallah. Bak. Git. Git. Eh, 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 şüpheli. Allah'ım karşıda ne olur köy olsun. Duam kabul olsun. Balkaba var. Belki köy olabilir. Belki köy olabilir. Hadi be. Oğlum ben ondan nasıl öldüm ya. Of. Of. Evet, çıkalım. Bu arada yüz altı abone olduk. Hop, hop. Her bir abone geldiğimde, her bir video çektiğimde söyleyeceğim. Artık sayaç, sayaç Necmi diyeyim bana. <laughs> Demir! Vallahi Allah çarpsın demir. Allah çarpsın demir. Allah çarpsın demir. Oh, Allah'ım sonunda. Allah'ım ya Rabbim. Ya Rabbim. Tamam yeter. Bunlar burada kalacak. Çabuk. Çabuk lan. Nerede kazma? Koş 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 koş. Al demiri. Al demiri. Hayda. Heh, bunun hepsini al. Şimdi şeyini kazacağım. Of. Aa, demir düştü. Yes. Başka demir burada yok. Of.
Bir aşağı kaçalım. Hadi dur sonra kaçayım. Evet. Ama şey bulmamız çok iyi oldu. Bakır. Dur. Bakır eşyalar vardı değil mi? Yanlış anla hatırlamıyorsam bakır eşyalar vardı. Evet. Var. Yok mu da? He şeyde şeyde. Bakın. Şimdi. Onun şey nerede? Heh, bakın. Eşyalar. Lan. E ben. E vardı sanki. Aga yok muydu? Yorumlara yazabilirim şimdi, şey vardı sanki. Bakırlardan kılıç mılıç. Yorumlara yazsanız abi. Oğlum sanki vardı. Neyse. Bir tane demir bulduk. Neyse yarayacaksa bir tane demir. Şunları da alalım artık. Tamam. Hop. Artık senin bunun yerine, sen bunun yerine. Sen bunun yerine, sen bunun yerine, sen bunun yerine. Şimdi fazlalıklar kalsın. Bak bunu kalsın. Şimdi bu. Bu. Artık ne gelirse. Kürek. Çapa. Tamam. Bunlar yedek şeyler. Hop, taş baltayla kıralım, kıralım. Şöyle, şöyle. Şöyle de yaptık mı? Okey, gidebilir. Acaba madene mi insem? Arkadaşlar üçüncü bölümden. <gasps> Demir. Tamam önce şu kömürü kırak. Allah'ım lütfen kömürü. Ha. Oğlum bir tane de olmaz ki. Yani tamam çok gelmesin dedim de. Demir verdi çok gelsin be. Yok. Ağır kömür. Hop dur, gel, geldi mi bir şey? Hı. Demir. Başka yok mu ya? Of of of. Of. Neyse. Hey dur, ben yarısını atmayı unuttum. Ben yarısını atmayı unuttum ya. Of. Ben her şeyi unuttum. Acaba bu seriyi kapatsam mı? Aslında yorumlara yazın, bu seri kalsın mı? Yoksa yani bu seri gitsin mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Odunun da şeyini unuttum ben. Görünmüş mü? Hadi gidelim. Hoppala yes sir. Yes sir. Yes sir baby. Evet hemen gidelim. Demiri bulduk. Demirleri aldık. Aa inek. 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 Mü. Mü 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 mü. Hemen.
Allah Ekber. Hop yatak mı? Gel buraya. Neredesin? Oğlum nerede? Nerede? İçine kaçmaktan dolayı zıplayarak öldü. Allah. Hop öldü. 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 İyi iyi. İyi değil. İyidir. Hazır. Tamam. İki tane mi? O zaman bir tanesi gidiyor. Et. Et üç tane ise bir tanesi gidiyor. Tamam. Hoppala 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 cubala hoppala köy olsun. Köy. Oğlum köy, bir dakika, köyde ne yapacağız zaten? Ben niye köy arayayım? Köy arayayım. Zaten köyde çalamayacağız ki. Bu İslam'ın şeyine göre. Ben niye köy arayayım? Köy arayayım hep? Ev, ev yapalım artık, ev ev. Hayır dur dur dur, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. İki tane Allah. Allah Ekber. Allah Ekber. Tamam. Bir tane namaz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane unutmuştum. Aha iyi iyi iyi. Geliyor geliyor geliyor. Allah, bekleyin. Allah. Bir tane daha. Bir tane daha. Tamam. Tamam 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 tamam. Bir tane şey ye. Dur yarısı. Lan oğlum yarısı ne diyeceğim. Üç at. Hop şöyle. Hadi gel. Oh, tamam. Tamam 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 tamam. Sakin. Sakin. Hop. Bakalım. Buraya ev nasıl? Buraya. Tam buraya. Tamam. Ama önce şey yatak yapmam lazım. Aa yatak yapacak yünüm yok. Benim yünüm beyaz. Şey bulmam lazım. Ölmeden tabii ki de. Bu sefer ölmeyeceğim. Hoppa. Aa dur. Buraya şimdi. Aha kömür. Kömür. Kömürü kıralım. Başka var mı? Yokmuş. Hop al. Topla atak. Kömürü iki. O zaman bir tanesi gidiyor. Allah. Hop. Benim gök gökyüzüne çıkmam lazım.
Hop tamam. Bu sefer kaldı. Neyse bu da videonun sonuna geldim. Eğer böyle, böyle videonun daha çok like gelmesini istiyor, istiyorsanız abone ve like at- Dur şey gösterecektim arkadaşlar. Onu ay unuttum. Az kalsın unutacaktım. Az kalsın unutacaktım. Evet, YouTube S D'yi gösterelim. Şunlar abo. Oğlum. Heh. Tamam. Hayır. No no no. Lan oğlum. Hayır. İmdat. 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 Hayır hayır. Ama neden? Dur, nerede nerede? Heh, buna abone olmayı unutmayın. Buna da abone olun. Ve son olarak Sempatik abime ve buna yani şeye abone olmayı unutmayın, bu abime. Ve görüşürüz.